Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi bu güzel ipimizle çıkartacağız. İpim Kartopu'nun bebe yünü. Şöyle göstereyim. Orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş üç numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Modelimize ilmeklerimizi alarak başlayalım. Şu şekilde birinci ilmeğimi aldım. Bu model için ilmek sayısı dört ve dördün katları artı bir ilmek eklememiz gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre ilmek sayısını bu şekilde ayarlayıp modelimizi kurabiliriz. Şöyle ben küçük bir anlatım yapacağım. Onun için az bir ilmek sayısına ihtiyacım var. Hemen sayalım şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı artı bir ekliyorum. on yedi ilmekle modelimi kurmaya başlayacağım. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Şöyle. Şimdi birkaç sıra haroşa yapacağım ben arkadaşlar. Lastik olarak. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine başlayabilirsiniz bu modeli. Model lastik istiyor. Yoksa kıvrılma yapar. Onun için lastik tercih ederseniz iyi olur. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi ikinci sıra geçtik lastik yaparken. Yine düz olarak devam ediyorum. Birkaç sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Evet, şöyle birkaç sıra tamamlayayım.
Lastiği tamamladım bu şekilde. Şöyle. Şimdi modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek düz ördüm. Daha sonraki ilmeği örmeden alıyorum. Üzerine bir kez şöyle dolayarak. Yine üç ilmek düz örelim. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Üzerine dolayarak. üç ilmek düz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Üzerine şu şekilde dolayarak. üç ilmek düz kenarda. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Birinci sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptım. İkinci sıra arka yüzüne geçtik modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ters ilmeğim var. Yine ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Daha sonra şu örmeden aldığımız ilmeği ve üzerine dolamıştık. Yine ikisini bir örmeden alıyorum. Bir kez daha üzerine doluyorum. Bakın burada ilmeğimin üzerinde iki kat üzerine doladığım ipim var. Daha sonra üç ilmek ters örüyorum. bir, iki ve üç ilmek ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden alıyorum ve üzerine bir kez daha doluyorum. üç ilmek ters örüyorum. Bu ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Üzerine dolayarak. Üzerine dolamayı unutmayalım. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. İkinci sıra arka yüzünde bu işlemleri yaptık. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik modelimizin. Üçüncü sıra ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz örüyorum. Bakın bu ilmeklerimi yine düz olarak ördüm. Daha sonra şu örmeden aldığım ve üzerine de doladığım ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpi öne aldım. Arka taraftan girerek şöyle netleyelim. Ters olarak ördüm bu ilmeğimi. üç ilmek düz. iki sıra örmeden aldığım ilmeğimi de ipi kendimden tarafa alıyorum ve arka taraftan girerek ters örüyorum.
Şu şekilde ters ördüm. üç ilmek düz. Sıradaki ilmeğimi ör, ters örüyorum. Bakın şu ilmeğimi arkadan girerek ters ördüm. Daha sonra yine üç düz ilmek ördüm. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Üçüncü sıra ön yüzünde bu işlemleri yaptık. Dördüncü sıra arka yüzüne geçtik modelin. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son sıramız arkadaşlar. İkinci model kurulumunda kaydıracağız. Dördüncü sıramızı da bu şekilde ters örerek tamamladık. Kenar ilmeğimi de ördüm. Şöyle bir kez kurmuş olduk ama şu anda hiçbir şey belli olmaz. Birkaç kez kurduktan sonra model kendini göstermeye başlayacak. Modelimizi bir kez daha kuralım arkadaşlar. İkinci model kurulumunu yapıyoruz şimdi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle. Bir ilmek düz örüyorum. Modeli kaydıracağım. Bakın üç tane düz ilmeğimiz vardı. Birincisini düz olarak ördüm. İkincisini örmeden alıyorum. Üzerine doladım. Modeli buraya kaydırmış olduk. Bakın şuradaydı. Buraya kaydırmış olduk. Şimdi üç ilmek düz örüyoruz. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Daha sonraki ilmeğimi örmeden aldım. Şu şekilde üzerine dolayarak. üç ilmek düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Üzerine dolamayı unutmayalım. üç ilmek düz, bir, iki ve üç ilmek düz ördüm. Daha sonraki ilmeğimi örmeden aldım. Üzerine doladım bir kez. Kenarda bir düz ilmek ördüm. Bir de kenar ilmeğimi ördüm. Modelin birinci sıra ön yüzünde bu şekilde yaptık. İkinci sıra arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
Bir ilmek ters ördüm. Sıradaki örmeden aldığım ilmek bir de üzerine dolamıştım. Bakın şöyle. İkisini yine örmeden alıyorum ve üzerine bir kez daha doluyorum. üç ilmek ters örüyorum. bir, üç ilmek ters ördüm. Daha sonraki ilmeğimi yine örmeden alıyorum ve üzerine tekrar bir kez daha doluyorum. Bakın şöyle. üç ilmek ters örüyorum. üç ilmek ters ördüm. Bu ilmeğimi yine örmeden aldım ve üzerine bir kez daha doladım. üç ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım, üzerine doladım. Kenarda bir ters ilmeğim, bir de kenar ilmeğimi ördüm. Bu şekilde ikinci sıra arka yüzünde yaptık. Üçüncü sıra ön yüzüne geçtik modelde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz, yine düz olarak ördüm. Şu örmeden aldığım ve üzerine de bakın iki sırada birer kez dolamıştım. Bu üçünü birden ipimi kendimden tarafa alıyorum. Daha sonra arka taraftan böyle ilmeğimin içine girerek hepsini topladım. Şöyle ters olarak, olarak ördüm. üç ilmek düz ördüm. İlmeklerim zaten düz, düz olarak ördüm. Daha sonraki ilmeklerimi, şu örmeden aldığım ilmeği arka taraftan şöyle girerek ters ördüm. üç ilmek düz. Sıradaki ilmeğimi yine arka taraftan girdim. Şu şekilde ters ördüm. üç ilmek düz. Sıradaki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Arka taraftan şöyle girerek ters ördüm. Bir ilmeğim, düz ilmeğim vardı kenarda, onu ördüm. Üçüncü sıra ön yüzünde bu şekilde yaptık. Modeli kaydırmış olduk bakın. Dördüncü sıra son sıramız, arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Dördüncü sıra arka yüzünde farklı işlemimiz yok arkadaşlar. İlmeklerimizi sadece ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıramızı da tamamladık. Bakın model yavaş yavaş şöyle kendini göstermeye başladı. Tabii ki model ilerledikçe harika bir görüntüsü olacak. Bir de şöyle ilerlemiş halini göstereyim size. Bunu da daha önce yaptım arkadaşlar. Bakın modelin ilerlemiş hali bu şekilde. Bunu haroşa lastik üzerine yaptık beraber yaptığımızı. Bunu da şöyle hazır lastik olarak kullandım. Hazır lastik yaptım. Bunun da yapımı kanalımda var. İsteyenler aşağıya linkini bırakabilirim yorumlar kısmına. Evet, modelin ilerlemiş hali de bu şekilde. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Bakın her iki yüzü de birbirinden güzel. Arka yüzü de gayet güzel oldu bakın. Sizce? Bu lastiğe de gayet güzel oldu. Model üzerine yakıştı. Evet, bugünkü modelimiz de buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve kolay bir model. Bu modelden yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerinde, bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde. Sizler de nelerde kullanacaksınız? Onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.